Son zamanların en çok satan telefonu Poco X yedi Pro alınır mı? Arkadaşlar altı nokta altmış yedi inç AMOLED bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki çözünürlüğünde yüz yirmi hertz ekranı var. Pili altı bin miliamper, doksan watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. İşlemcimiz MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra, üç nokta yirmi beş gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci, on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki gigabayt da depolaması var. Kamerada elli megapiksel bir beş diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız sekiz megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Ön kameramızda yirmi megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Arkadaşlar P U B G'de yüz yirmi F P S veriyor. Diablo'da yüz on F P S civarı değer alabiliyorsunuz. Oyunlardaki performansı gerçekten iyi ve telefon kesinlikle ısınmıyor. Bence uzun yıllar boyunca da Android güncellemelerini on iki gigabayt RAM'i sayesinde ve işlemci hızı sayesinde alacak. Ekranı gayet kaliteli. Bu telefonun tek kötü yanı çok oyun oynadığınızda pilinin hızlı bitmesi ve kameranın bence daha kaliteli olması gerekirdi. Sizce X yedi Pro alınır mı? Yorumlarda benimle fikrinizi muhakkak paylaşın.